Evet benim sevgili miyav dostlarım. Herkes hayatında bir şeylere ulaşmak ister. Daha başarılı olmak, daha mutlu olmak, daha güçlü olmak. Ama çoğu zaman istediğimiz şeylere ulaşmamızı engelleyen dış faktörler değil, bizim kendi zihnimizdir. Çünkü bilinçaltımız, korkularımız, ertelemelerimiz ve kendi yarattığımız sınırlamalar hayatımızda görünmez zincirler gibi çalışır. İşte bugün bu videoda sana şunu göstereceğim. Aslında senin önündeki en büyük engel sensin ama bu kötü bir şey değil. Çünkü bu aynı zamanda en büyük çözümün de sende olduğu anlamına geliyor. Birinci bölüm. Görünmez zincirler, kendi zihninin tuzağı. Bir fil düşün. Küçükken ayağına bağlanan ince bir zincirle bağlı kalıyor. Kaçmak istese de zinciri koparamıyor. Büyüdüğünde kocaman bir güce sahip olmasına rağmen aynı zincire bağlı kalmaya devam ediyor. Çünkü çocukken öğrendiği şey şu: ben zinciri kıramam. İnsan da böyle. Çocukluktan itibaren bize öğretilen kalıplar, toplum baskısı, aileden gelen inançlar ve yaşadığımız başarısızlıklar zihnimizde birer zincire dönüşür. Ben yapamam, ben yeterli değilim, benim için artık çok geç. Bu cümleleri belki sen de kendine sık sık söylüyorsun. İşte bunlar kendi yarattığın engellerdir. İkinci bölüm. Başarısızlığın asıl nedeni dışarıda değil, içeride. Çoğu insan hayatındaki başarısızlıkları şansa, koşullara veya başkalarına bağlar. Ama gerçek şu: başarısızlığın en büyük nedeni dışarıda değil, içeridedir. Bir girişimci aynı ortamda onlarca kişi batarken başarılı olabilir. Çünkü onun zihni farklı çalışır. Senin de hayatındaki en büyük sınav aslında şudur. Kendi zihnini yönetebiliyor musun? Hedef koyup harekete geçebiliyor musun? Ertelemeyi yenebiliyor musun? Başarısız olsan bile yeniden deneme cesaretini gösterebiliyor musun? Eğer bu sorulara hayır diyorsan, bil ki seni durduran hayatın kendisi değil, sadece sen. Üçüncü bölüm. Korkuların seni tutsak etmesi. Korku, insanın doğasında vardır. Ama sorun şu, çoğu insan korkularını gerçeğin kendisi sanır. Başarısız olma korkusu, insanların ne diyeceği korkusu, reddedilme korkusu. Bu korkular yüzünden hareket etmiyorsun. Ama aslında şunu bilmelisin. Korkularının çoğu, sen onları zihninde beslediğin için var. Hayatta çoğu insan gerçek düşmanla değil, kafasındaki hayali düşmanla savaşır ve işin kötüsü bu savaşı başlamadan kaybeder. Dördüncü bölüm. Ertelemenin sessiz zehri.
Yarın yaparım. Bu cümle insanın kendine söylediği en tatlı yalanlardan biridir. Çünkü yarın hiçbir zaman gelmez. Birçok insan hayallerini erteleye erteleye yaşlanır. Bir gün dönüp baktığındaysa şunu fark eder. Hayatını erteleyerek tüketmiştir. Kendi kendinin önündeki engel çoğu zaman başarısızlık değil, harekete geçmemektir. Beşinci Bölüm. Başkalarının sözlerine teslim olmak. Bazen de insanın önündeki engel başkalarının ne düşündüğüdür. Sen yapamazsın. Senin için çok geç. Senin gücün yetmez. Bu sözler zihninde bir yankıya dönüşür. Sen de bu seslere inanır ve kendini sınırlarsın. Ama şu gerçeği bilmelisin. Başkalarının sözleri sen kabul etmedikçe senin hayatını yönetemez. altı. Bölüm: Çözüm zihnini serbest bırakmak. Peki tüm bunların çözümü ne? İlk adım, farkındalık. Önündeki en büyük engelin sen olduğunu kabul et. İkinci adım, kendi düşüncelerini sorgula. Kendine şu soruyu sor. Bu düşünce gerçekten doğru mu? Yoksa sadece zihnimin bana oynadığı bir oyun mu? Üçüncü adım, küçük de olsa harekete geçmek. Harekete geçtiğinde zincirlerin birer birer kırıldığını göreceksin. Yedinci Bölüm. Yeni inançlar inşa etmek. Sen bugüne kadar kendine yapamam dedin. Artık kendine şunu demeye başla. Ben deneyeceğim. Ben öğrenebilirim. Benim elimden gelir. Çünkü inanç insanın davranışlarını şekillendirir. Davranışlar alışkanlığa, alışkanlıklar da hayatına dönüşür. Eğer inançlarını değiştirirsen hayatını da değiştirirsin. Sekizinci Bölüm. Küçük adımların zincirleme etkisi. Bir taşın göle düşmesiyle oluşan halkaları düşün. İlk halka küçücüktür ama dalgalar büyüyerek sahile kadar ulaşır. Küçük adımlar da böyledir. Bugün aldığın minik bir karar seni yarın bambaşka bir noktaya götürebilir. Örneğin, her sabah sadece on dakika erken kalkmak ilk başta önemsiz gibi görünebilir. Ama o on dakikayı düzenli kullandığında bir yıl sonunda yüzlerce saat kazanmış olursun. İşte zincirleme etki, hayatındaki dönüşümü sessiz ama güçlü bir şekilde büyütür. Dokuzuncu Bölüm. Sabır ve istikrarın gücü. Küçük adımlar, sabır ve istikrarla birleştiğinde asıl değerini bulur. Birçok insan büyük hayaller kurar ama çoğu birkaç denemeden sonra pes eder. Oysa başarı maraton koşmak gibidir.
İlk kilometre kolaydır. Asıl mesele yirminci kilometrede hala ayakta kalabilmektir. Her gün yapılan küçük ama düzenli bir alışkanlık sana dayanıklılık kazandırır. Unutma, istikrar yetenekten daha güçlüdür. Çünkü yetenek doğuştan gelir ama istikrar tamamen senin kontrolündedir. onuncu Bölüm. Hedeflerini parçalara ayırmak. İnsanlar çoğu zaman büyük hedefler yüzünden korkuya kapılır. Nasıl yapacağım sorusu onları başlamadan yorar. İşte burada küçük adımların sihri devreye girer. Büyük bir hedefi küçük parçalara böldüğünde, gözünde büyüttüğün dağ aslında adım adım çıkabileceğin bir yol haline gelir. Örneğin bir kitap yazmak istiyorsun. üç yüz sayfa nasıl yazılır diye düşünmek yerine, her gün bir sayfa yazabilirim dediğinde, yıl sonunda elinde bir kitap olur. Küçük parçalara bölmek, hayallerini erişilebilir kılar. on bir. Bölüm. Küçük adımların özgüveni nasıl büyüttüğü. Özgüven bir anda kazanılan bir hazine değildir. O da küçük adımlarla inşa edilir. Her gün başardığın küçük şeyler beynine şu mesajı verir: Ben yapabilirim. Zamanla bu mesaj güçlenir ve kendine olan inancını büyütür. Bugün yürüyüşe çıkmak, yarın daha büyük bir hedefi başarmak için sana cesaret verir. Küçük zaferler büyük özgüvenin temel taşlarıdır. Unutma, özgüven kendini kandırmak değil, küçük küçük başarmakla gelir. Evet benim sevgili pati dostum, unutma. Hayatta en büyük engel dışarıda değil, içindedir. Senin önünde duran en büyük duvar senin kendi zihnindir. Ama güzel olan şu, o duvarı yıkabilecek tek kişi de sensin. Bugün küçük bir adım at. Çünkü özgürlük, zincirlerini kırmaya karar verdiğin anda başlar. Eğer bu videoyu buraya kadar dinlediysen, demek ki sen o zincirleri kırmaya hazırsın. O halde şunu kendine fısılda. Ben kendi yolumu açabilirim. Bu arada tabii ki abone olmayı unutma.